Evet, dışarıda sağda kanka.
Abim gidip vurayım mı?
Çık kanka, ben de çık.
Tamam.
Aa, bayılttım, o kadar sıktım, adam çaldı ya.
Şeyden var ya, kuleden birileri var.
Önümüz var mesela.
Helal. Bir kişi daha geliyor.
Bura var, bura var, bura var, bura var.
Oha lan, hangi ara kadar loot yaptın sen? yedi altmış iki var mı kanka hiçbir yerde?
Yok kanka, bende de kırk sadece şarjör.
seksen lirası Neo T V'ye yirmi lirası şeye kalacak yayıncıların.
Maaşı kesmişler sadece.
E işte yayıncıların ama hepsi gidiyor.
Adam var.
Kanka ben hemen şey basıyorum. Kanka burada da var, dikkat et.
Watch out!
Yedi benden bayağı bir. Öndekini baydın mı sen kanka?
Bayıldım da daha adam var kanka. Sağ
Tamam o sisledi işte bak benim o dediğim kişi. Arkadaş ne gidecek? Kanka suya atladı.
Şurada da biri var.
Marked a location.
Tamam o baygın, öbürsü suda.
Sen o tarafa gitme açık.
En büyük operasyonlardan, en büyük operasyonlardan bir tanesi. Daha çok yirmi iki yaşında. Adam kanka solda şeye gitti, polis kulübesine.
Oyna kanka. İki baygın.
Kaç geldi?
Arabaya geçsene direkt.
Gel gel.
Arkadaşlar kaldırmaya gidiyor.
Ha bunda ses yok.
Bakta kalmıştır. Kanka havadan inecekler şimdi. Başka ekip var, tepeye gösterme. Biraz bekleyek kanka.
Bir kişi var.
İki kişi.
İki.
Biri çatı. Çölcü aleykümselam.
Çatıda bir tanesi.
Yulos aleykümselam.
Bomba atayım mı kanka?
Mehmet aleykümselam. Arkaya gelsin, arkaya gelsin.
Kanka geliyor musun? Merdivende adam.
Bekle.
Asik.
Zeynep ben hemen katsana.
I'm recalling a teammate.
Var var var. Zeynep sen de yola çıksana bagilen. Ben öne doğru gidiyorum.
Kanka şimdi Kerim de bayılırsa ben nasıl çıkayım?
Ha doğru. O da doğru. Dur ben buggy alayım o zaman.
Burada iki tane var, hangisini istiyorsan al.
Yok Kerim bitirdi herhalde ama. Dur ben gideyim ben Kerim'in yanına.
Var daha var mı?
Kanka burada adam da var burada.
Lootlar da var. Yok.
Aha şurada gördüm.
Loot yok. Nerede?
Önde gidiyordu kanka şey e, araba gördüm araç. Kanka sen burada iyi temizlik yapmışsın Zeynep. Maşallahın var.
Yapıyoruz bir şeyler.
Ya esiyorsun ya.
Düşme.
Düşmem lan. Bana demiyorum.
Ben dedim bak birileri var diye. Of. Dedim böyle bir şey ya. Köprü komple tutulmuş.
Info var mı şimdi bana?
Şu an yok, bakınıyorum sadece. Hemen düşme, arkadan bakmaya çalışacağım. Var mı sana sıkan infosu?
Onu görmedim. Suya girerken birini bayılttım. Onu bitirecektim. Başkası sıktı şu an.
Gördüm. Bir dakika.
Sisledi bak gidecek muhtemelen.
Baygın.
Tamam, çok iyi. Kaldırma bitti, düşme. Bir de suyun içinde baygın.
Şu büyük binaya oynayacağım şimdi.
Tamam, o da.
Yerini görmeye çalışacağım. Bunlar kalabalıktı. Dört kişiydiler.
Diğerleri nerede?
Vallahi şu an bilgim yok. Ama dört kişiydi. Verte sıkarken.
Gel gidelim.
Geldim.
Benzin var mı?
Bilgim yok. Var bir tane.
Nereden sıktı o? Sudan mı sıktı?
Vallahi göremedim. Tam o an yakıta basıyordum çünkü. Hemen şu altın bir lootunu yapsam M dört çeksem.
Yap yap. Hı. Burada hiç göstermeyek. Önümüzdeki mavi evdeler. Gene alan onları atacak. Hadi bir delikanlılık yapıp açıta oynayın ya.
Kıyıdan iki kişi oynuyor. Bize sıktıkları yerden.
Bir. Ha.
Evlere doğru bak geçiyorlar. Geçti.
O kadar gereksiz veriyor ki alana. Öldük ya. Sizin kaç tane?
Dört.
Ver bana hepsini.
Soldan mı açılıyor biri? Taşta evet, soldakinde.
Açarıyorlar bize. Oo, en sağda da var bir de.
Geleyim mi? Oy. Kaçamadım. Hiç gelmiyorum sana.
<coughs> Daha iyisi var mı chat? Ayo Semra aleykümselam. E, eyvallah be ya. Adam eyvallah size. Berkan teşekkürler. Eline sağlık tertemiz. Eyvallah Muhammed Toprak hoş geldin kardeşim. Eline sağlık abi. Eyvallah Fevzi. Bedri teşekkür ederim. Sen neysin be? Oynuyoruz Akif arada ben. Abi Discord kanalımda böyle veririm. Discord kanalımda alacaksın Turgut alacaksan. Eline sağlık abi, Allah razı olsun. Eyvallah Mustafa lütfen. Ya, şu YouTube atar mısın? YouTube atarım maçı.